Milli şuur eğitiminin içeriği ve kapsamı nasıl olmalı? P K K tehlikesinin ve bölünme tehdidinin kapsamlı olarak anlatılması. Bugün ülkemizde faaliyet gösteren bölücü P K K hareketi, az önce anlattığımız komünist ideolojinin birebir ve en kapsamlı biçimde pratiğe dökülmüş halidir. Marksist, Leninist, Stalinist çizgide komünist bir terör örgütü olan P K K, şu an için Türkiye'nin birlik ve bütünlüğü karşısındaki en büyük tehdittir. P K K, Türkiye'yi bölmek ve ülkemizin güneydoğusunda bir komünist Kürdistan kurmak için kırk yıla yakın bir süredir devlete karşı silahlı bir kalkışma içindedir. Yaptığı terör eylemleri ve kahpece saldırılarla kırk binden fazla insanımızın hayatını kaybetmesine sebep olmuştur. Şu an için Türkiye'deki irili ufaklı bütün illegal komünist yapılanmalar ve örgütler tüm güçleriyle el birlik P K K'yı desteklemektedir. Çünkü P K K, onların gerçekleştirmeyi hayal ettikleri komünist devrime sözde en çok yaklaşmış harekettir. Nitekim filmin başında da belirttiğimiz gibi, bölücü örgütün Güneydoğu'da önemli bir alan hakimiyeti sağlamış ve bölge halkı üzerinde belli bir kontrol ve yaptırım mekanizmaları kurmuş olması bu boş umut ve beklentiyi beslemektedir. Topyekün bir milli şuur seferberliği ihtiyacını doğuran en büyük neden de P K K'nın şu an gelmiş olduğu bu kritik aşama ve halkın önemli bir kesiminin hala bu tehlikenin bilincinde olmamasıdır. İşte P K K tehdidinin önlenmesi, bertaraf edilmesi ve yok edilmesi için her şeyden önce böyle bir tehdidin farkına varılması şarttır. Ardından bu tehdidin çapının, büyüklüğünün ve ciddiyetinin gereği gibi anlaşılması ve bunun kitlelere aktarılması gereklidir. Bir diğer husus, P K K hareketinin Kürtleri temsil eden, Kürtlerin özgürlük ve haklarını savunan etnik bir hareket olmadığının açıklanmasıdır. Her şeyden önce dinsiz, imansız, ateist, komünist bir yapı olan P K K'nın nurlu, asil, mübarek, sarsılmaz imana sahip Müslüman Kürt kardeşlerimizi temsil etmesi düşünülemez. P K K ancak kendi komünist idealleri için Kürt halkını insan gücü olarak kullanmak isteyen iki yüzlü bir örgüttür. Kürt halkının temsilcisi ve savunucusu rolüne bürünüp, saf, temiz, asil, iyi niyetli Kürt kardeşlerimizi kendi karanlık emellerine alet etmek istemektedir. Kürt kökenli vatandaşlarımız da bunun bilincindedir. Ancak P K K'nın baskı, tehdit ve zulümleri karşısında çok fazla direnme ve karşı koyma imkanları da yoktur. Devletimiz tarafından bu örgütün elinden kurtarılmayı hasretle beklemektedir.
İşte hem ülkemizin bu tehlikeden temizlenmesi, hem de Güneydoğu'da esir hükmünde olan Kürt kardeşlerimizin bu çetenin elinden kurtarılması için yegane çare, milli şuuru tam gelişmiş, imanlı, dirayetli, azimli, kararlı, kahraman bir nesil yetişmesidir ve terörün fikri zeminini ortadan kaldıracak kültürel faaliyet yapılmasıdır. Milli şuur seferberliği ile halkımıza ve gençlerimize bu bilinç aşılanırken, başından beri kasıtlı olarak Güneydoğu'yu bölücü terör örgütü P K K'ya teslim etme niyetinde olan bölünme sevdalısı bazı hain unsurlara da dikkat çekilmelidir. Çünkü P K K ne kadar açık bir tehlike ise P K K'yı içten içe dolaylı yollardan destekleyen, onaylayan, aklamaya, meşru göstermeye çalışan sinsi odaklar da bir o kadar gizli tehlikedir. Bu tür çevrelerin muğlak, P K K'ya net tavır koyamayan, ürkek tutumları insanların gözünden kaçmamaktadır. Bunların P K K militanlarına zaman, güç ve hamle kazandırmak amacıyla ortaya sürdükleri bazı mantıklar, devletimizi ve milletimizi pasifize etmeye yönelik ucuz taktikleridir ve bunlara aldanmamak çok hayatidir.
Federasyon, eyalet sistemi, özerklik, otonomi, muhtariyet, öz yönetim gibi kavramları tartışma masalarına getirerek yavaş yavaş alıştıra alıştıra milletimize bölünmeyi sözde sevimli göstermeye çalışanlara fikren en kararlı cevabın verilmesi ve hiçbir taviz gösterilmemesi şarttır. Bölünmek Türkiye için en büyük felakettir. Türkiye'nin bölünmesine giden hiçbir yola milletimiz asla izin vermeyecektir. Türk milletinin en hassas olduğu konu vatanın bölünmesi ve parçalanmasıdır. Askerin, polisin, korucunun, vatandaşın şehit olmasının nedeni de budur. Şehitlerimizin kanlarıyla bize miras bıraktıkları bu toprakların tek bir çakıl parçası bile P K K gibi komünist bir cinayet örgütüne verilmeyecektir.
İşte bu gerçekler her fırsatta, her ortamda tekrarlanarak bölünme sevdalıları karşısında milletimizin kararlılığı, azmi, gerekirse seksen milyonun bu uğurda seve seve şehit olacağı vurgulanmalıdır. Bu hayati asil ruh, gerek okullarda öğrencilere yönelik, gerekse dışarıda vatandaşlara yönelik Milli Şuur programının en temel esasları olmalıdır. Bu suretle kazanılmış bir milli bilinçle sarsılmaz bir birlik olan toplum karşısında P K K'nın hiçbir bölücü gücü ve etkisi olamayacağı açıktır. Darwinist, materyalist anlayışın insanlara aşıladığı nefret, sevgisizlik, bencillik gibi duygular, bölünme ve parçalanmayı da beraberinde getirir. P K K gibi komünist bölücü örgütlerde bu şeytani duyguları kullanarak insanları birbirinden ayrılmaya, uzaklaştırmaya ve bütünüyle kopmaya teşvik ederek fiziki bölünmenin zeminini oluştururlar.
Sevgi, şefkat, merhamet ve kardeşlik duyguları ise tam aksine insanları birleşmeye, kaynaşmaya, bir arada mutlu ve uyumlu biçimde yaşamaya yöneltir. Çünkü insan sevdiklerinden ayrılmak istemez, hep birlikte olmak ister. Dolayısıyla sevgi ve kardeşlik bağları üzerine kurulu toplumsal bir birlik ve dayanışma, bölücü P K K fitnesi karşısında sapasağlam, çelikten bir set kuracaktır. Müslüman cemaatlerin, milliyetçi grupların hepsi güçlü bir tesanüt ruhu içinde bölünme tehlikesine karşı tek vücut olarak birleşmelidir. Bu dönemin en önemli konusu budur.